Reca manasının muhataplara atfedilmesi şöyle izah edilir. Ey muhatap olan insanlar! Havf-u reca ortasında bulunmakla takvayı reca ederek Rabbinize ibadet ediniz. Bu itibarla insan ibadetine itimat etmemelidir ve daima ibadetinin artmasına çalışmalıdır. Reca manası sami ve müşahitlere göre olursa şöyle tevil edilecektir. Ey müşahitler! Arslanın pençesini gören adam, o pençenin iktizası olan parçalamayı arslandan ümit ve reca ettiği gibi, siz de insanları ibadet teçhizatı ile mücehhez olduklarını gördüğünüzden, onlardan takvayı reca ve intizar edebilirsiniz. Ve keza ibadetin fıtri bir iktiza neticesi olduğuna işarettir. Tettekûn. Takva, tabakat-ı mezkûrenin ibadetlerine terettüp ettiğinden, takvanın bütün kısımlarına, mertebelerine de şamildir. Mesela, şirkten takva, kebairden, masivaullah'tan kalbini hıfz etmekle takva, ikaptan içtinab etmekle takva, gazaptan tahaffuz etmekle takva. Demek, tettekûn kelimesi bu gibi mertebeleri tazammun eder. Ve keza, ibadetin ancak ihlas ile ibadet olduğuna ve ibadetin mahzan vesile olmayıp maksudu bizzat olduğuna ve ibadetin sevap ve ikab için yapılmaması lüzumuna işarettir. اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً. Kur'an-ı Kerim bu cümleyle beyan ettiği kudret-i ilahiyenin azametiyle insanları ibadete teşvik edip heyecana getiriyor. Şöyle ki: Ey insanlar! Arz ve semayı sizlere muti ve hizmetkar yapan zat, yaptığı şu iyiliğe karşı ibadete müstehaktır. İbadetini ediniz. Ve keza insanların faziletine ve yüksek bir kıymete malik olduğuna ve indallah mükerrem bulunduğuna bir imadır. Sanki beşere emrediyor. Ey beşer! Yüksek ve alçak bütün ecramı sizin istifadenize tahsis etmekle sizlere bu kadar izazu ikramlarda bulunan Cenab-ı Hakk'a ibadet ediniz ve sizlere yaptığı keramete karşı liyakatınızı izhar ediniz. Ve keza esbab ve tabiata tesirin verilmesini reddediyor. Şöyle ki: Ey insan! Şu gördüğünüz yerler, gökler, sıfatlarıyla beraber bir Halık'ın halkıyla, kastıyla, tahsisiyle ve bir nazımın nazmiyle husule gelip bu intizamı bulmuşlardır. Kör tabiatın bu kadar büyük şeylerde yeri olmadığı gibi en küçük şeylerde de yeri yoktur.
Ve keza sıfatlar da mümkinattan oldukları cihetle saniye delalet ettiklerine işarettir. Zira cisimleri teşkil eden zerreler büyüklük, küçüklük, çirkinlik, güzellik gibi gayri mütenahi ahval ve keyfiyetleri kabul etmekte müsavidirler. Yani bir zerrenin bin keyfiyeti kabul etmeye kabiliyeti vardır ve bir halet binlerce zerrelere hal olabilir. Binaenaleyh güzellik gibi bir sıfat binlerce zerrelere ve dolayısıyla cisimlere sıfat olabildiği halde o kadar imkanat ve ihtimaller içinde muayyen bir cisme tayin edildiği zaman herhalde bir kast ile bir hikmet altında bir zatın irade ve tahsisiyle binlerce cisimler arasında o cisim o sıfata mevsuf kılınmıştır. Lekum bu lam ihtisas için değildir. Ancak sebebiyeti ifade ediyor. Yani arzın tefrişine sebep yani vesile insandır. Bu misafirhanedeki ziyafet onun namına verildi. Fakat istifade insanlara mahsus ve münhasır değildir. Öyleyse insanların ihtiyacından, istifadesinden fazla kalana abes denilemez. Firaşa, bu tabir garip bir nükte-i belagata işarettir. Çünkü arzın sikletinden dolayı suya batıp kaybolması tabiatının icabatından olduğu halde Cenab-ı Hak merhametiyle bir kısmını dışarıda bırakarak insanlar için bir mesken ve nimetlerine bir maide yani bir sofra olmak üzere tefriş etmiştir. Ve keza firaşen tabirinden anlaşılıyor ki arz bir hanenin tabanı gibi insan ve hayvanlara ferş ve bast edilmiştir. Öyleyse arzdaki nebatat ve hayvanat hanedeki efrada aileyle erzak vesaire gibi levazım-ı beytiye hükmündedir. Ve keza firaşen tabirinden anlaşılıyor ki arz taş gibi katı ve sert değildir ki kabili sükna olmasın ve su gibi mayi de değildir ki ziraat ve istifadeye kabil olmasın. Belki orta bir vaziyette yapılmıştır ki hem mesken hem mezraa olsun. Bu iki faydenin taht-ı temine alınması elbette ve elbette bir maksat, bir hikmet ve bir nizam ile olabilir. وَالسَّمَاءَ بِنَاءً Semanın insanlara bir sakf, bir dam gibi yapılması, yıldızların o damda asılı kandiller gibi olmalarını istilzam eder ki teşbih tamam olsun. Öyleyse gayri mütenahi şu boşlukta dağınık bir şekilde yıldızların bulunması, akılları hayrette bırakan nizam ve intizamlı vaziyetleri kör tesadüfe isnat edilemez.
Sual: İnsan arza nispeten bir zerredir. Arz da kainata nazaran bir zerredir. Ve keza insanın bir ferdi nev'ine nispeten bir zerredir. Nev'i de sair ortakları bulunan enva içinde bir zerre gibidir. Ve keza aklın düşünebildiği gayeler, faydeler hikmet-i ezeliye ve ilmi ilahideki faydelere nispeten bir zerreden daha aşağıdır. Binaenaleyh böyle bir alemin insanın istifadesi için yaratılmış olduğu akla giremez. Cevap: Evet, zahire bakılırsa insan bir zerre hükmündedir. Fakat insanın taşıdığı ruha, kafasına taktığı akla, kalbinde beslediği istidatlara nazaran bu alem-i şehadet dardır, istiap edemez. Ancak o ruhun arzularını ve o aklın fikirlerini ve o istidatların meyillerini tatmin ve temin edecek alemi ahirettir. Ve keza istifade hususunda müzaheme, mümanaa ve tecezzi yoktur. Bir küllinin cüz'iyatına nispeti gibidir. Nasıl ki bir külli bütün cüz'iyatında mevcut olduğu halde ne o küllide tecezzi ve inkısam olur ve ne de cüz'iyatında müzaheme ve müdafaa olur. Küre-i arzdan da binlerce müstefid olsa ne aralarında bir müzaheme olur ve ne küre-i arzda bir noksaniyet peyda olur. Yalnız insanın indallah kerameti olduğu için alem-i şehadetin yaratılışında insan ille-i gaye menzilesinde gösterilmiştir ve insanın hatırı için bütün envaa bir umumi ziyafet verilmiştir. Bu ise bütün alemin faydeleri insana münhasır olup başkalara hiçbir faydası yoktur demek değildir. وَأَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ. İnzalin Cenab-ı Hakk'a olan isnadından anlaşılıyor ki yağmurun katreleri başıboş değildir. Ancak bir hikmet altında ve bir mizan-ı kasti ile inerler. Çünkü o mesafe-i baideden gelmek ile beraber rüzgar ve hava da müsaademelerine yardımcı olduğu halde katrelerin aralarında müsaademe olmuyor. Öyleyse o katreler başıboş olmayıp gemleri onları temsil eden meleklerin elindedir. Mines semâi, sema kelimesinin zikri geçtiğine nazaran makam zamirin yeri olduğu halde ismi zahir ile zikredilmesi yağmurların sema cirminden değil sema cihetinden geldiğine işarettir. Çünkü sebgat eden sema kelimesinden maksat cirmdir. Maen, semadan gelen karlar, dolular, sular olduğu halde yalnız suların zikredilmesi en büyük istifadeyi temin eden su olduğuna işarettir. Maen kelimesinde tenkiri ifade eden tenvin ise yağmur suyunun acip bir su olup nizamı garip, imtizacat-ı kimyeviyesi size meçhul olduğuna işarettir.
Fe ehrece'deki fa müddet ve mühlet olmaksızın takibi ifade eder. Buna binaen semeratın ihracı yağmurun inzali akabinde bir müddet ara vermeden husule gelmesi lazımdır. Halbuki ihrac ile inzal arasında hayli bir zaman vardır. Öyleyse ehrece enzeleye atf değildir. Ancak inzali takip eden fiillerin silsilesi ortadan kaldırılarak o fiillerin neticesi hükmünde olan ehrace enzeleye atfedilmiştir. Takdiri kelam şöyle olsa gerektir. Ve enzele mines-semâi mâen fehtezzetil ardu ve rabet ve ahdaret ve enbetet fe ehrace bihi mine's-semerat. Bu itibarla inzali takip eden ihtezzet fiilidir. Fa'nın da asıl mevkii ihtezzettir. Bihi'deki ba harfi sebebiyet ile karışık ilsak manasınadır. Yani su semeratın husulüne sebep olduğu gibi semerata mülsak, karışık, yapışık olduğundan da semeratın taravet ve tazeliğini muhafazaya vesiledir. Minet semeratideki min beyan ile karışık iptidai ifade eder. Bu itibarla ehreceye mef'ul olamaz. Ancak sami'in fehmine göre tayin edilen mef'ulü mukadderdir. Minet semerat ise o mef'ule beyandır. Takdiri kelam fe ehrece bihi enva'en mine's-semerat şeklindedir. Nekre olarak rizkanın zikredilmesi bu rızkın nereden ve ne ile husule geldiği size meçhul olduğuna işarettir. Leküm'deki lam ecliyet ve sebebiyet içindir. Yani siz rızkın gelmesine sebepsiniz ama istifadesi size mahsus ve münhasır değildir ve başkalar da tebean istifadeye şeriktirler. Ve keza Cenab-ı Hak sizlere nimetlerini tahsis ettiği gibi sizin de şükrünüzü ona tahsis etmeniz lazım geldiğine işarettir. Fela tec'alû lillahi endâden başta bulunan fa geçen dört fıkraya bakıyor. Yani odur mabut, şerik yapmayınız. Odur kadir-i mutlak, şerikini itikad etmeyiniz. Odur mün'im, şükründe şerik yapmayınız. Odur Halık, başka bir Halık tahayyül etmeyiniz. Tec'alu bu tabirin ta'tekidu tabirine tercihi onların Allah'a isnad ettikleri şeriklerin ve misillerin aslı ve hakikati olmadığı için o uydurma şeriklerin itikad edilecek şeyler olmadığına, ancak uydurma, cali şeyler olduklarına işarettir. Lillah, lafzayı celalin endaden üzerine takdimi, Allah'ın daima hazır olduğunu düşünmek lüzumuna ve nehyin menşei şerikin Allah için yapılışı olduğuna işarettir.
Endaden, endat niddin cem'idir. Nid ise misil manasınadır. Halbuki Cenab-ı Hakk'a yapılan misil onun zıddı olur. Bir şey hem zıt hem misil olamaz ve bir şeyin zıddı ona misil olamaz. Öyleyse mislin bulunması mislin muhaliyetini istilzam eder. Endadın sigay cem ile zikri müşriklerin cehaletine işarettir. Yani hiçbir cihetten bir benzeri olmayan Cenab-ı Hakk'a nasıl bir sürü misil ve zıt yapıyorsunuz? Ve keza bütün enva-ı şirkin reddine işarettir. Yani ne zatında ve ne sıfatında ve ne ef'alinde şeriki, şebihi yoktur. Ve keza veseni, sabii, ehli teslis, ehli tabiat gibi fırak-ı dâllenin tevehhüm ettikleri şeriklerin tabakalarına işarettir. İhtar, veseni mezhebinin menşei, yıldızları ilah itikad etmek, hulûlü tahayyül etmek, cismiyeti tevehhüm etmek gibi gülünç şeylerdir. Ve entum ta'lemûn. Bu cümleyle ayetlerin sonunda zikredilen emsali cümleler İslamiyetin menşei ilim, esası akıl olduğuna işaret eder. Binaenaleyh İslamiyetin hakikati kabul ve safsatalı evhamı reddetmek şanındandır. Ta'lemûneye bir mef'ulün terki çok mef'ullerin takdirine sebep olmuştur. Demek icaz ve ihtisarı yapmakla itnab ve uzatmaktan kaçar iken daha ziyade itnaba, tatvile sebep olmuştur. Yani Allah'tan başka mabudunuz olmadığını, Halık'ınızın bulunmadığını, başka bir kadir-i mutlak olmadığını ve mün'iminizin bulunmadığını bilirsiniz. Keza bilirsiniz ki onların uydurdukları alihe ve esnam bir şeye kadir olmayıp onlar da mahluk ve mec'ul şeylerdir.